Balam bin Baora, bazı İslam ve Yahudi kaynaklarında adı geçen gizemli bir kişiliktir ve hakkında anlatılan hikayeler oldukça etkileyicidir. Özellikle ahlaki mesajlar içeren bu hikayeler, insanın içindeki doğru ile yanlış arasındaki çatışmayı ve hırsın nelere mal olabileceğini gösterir. Balam bin Baora'nın hikayesi. Balam bin Baora, olağanüstü bilgilere sahip bir alim olarak bilinir. Kendisine dualarının hemen kabul edildiği, hatta Allah tarafından özel bir bilgiyle donatıldığı anlatılır. Bu özelliği nedeniyle halk arasında çok saygı gören biri haline gelir. Ancak Balam'ın hayatı ahlaki bir sınavla karşılaştığında yön değiştirir. Bir gün kötü niyetli bir grup insan Balam'a gelir ve ona çok büyük bir meblağ önerirler. Bu kişiler halkı kendilerine çekmek ve çıkarlarını korumak adına Balam'ın gücünü kullanmak istemektedir. Balam ilk başta bu teklifi reddeder çünkü Allah'ın verdiği bilgiyi ve gücü kötüye kullanmanın farkındadır. Ancak vaat edilen para ve dünya nimetlerinin cazibesi Balam'ı gittikçe kendine çekmeye başlar. Zamanla Balam kendisine teklif edilen tüm bu maddi nimetlere yenik düşer ve dualarını kötü niyetli insanların çıkarları doğrultusunda kullanmaya başlar. Ancak bu seçim onun için ağır bir bedel getirecektir. Allah, Balam'ın ahlaksız davranışını gördüğünde ona verdiği tüm yetenekleri geri alır ve Balam'ın duaları artık kabul olmaz. Bir zamanlar saygı gören bir alim olan Balam, hem Allah'ın gözünden hem de halkın gözünden düşer. Hikayenin teması ve öğretisi. Balam bin Baora'nın hikayesi, insanın içindeki güç ve servet hırsının yol açabileceği yıkımı anlatır. Bu hikaye, insanın manevi gücünü ve bilgisini kendi çıkarları doğrultusunda kötüye kullanmasının en sonunda onu yalnızca zarara ve düşkünlüğe sürükleyeceği mesajını verir. Aynı zamanda doğru yolda kalmanın ve nefsin isteklerine yenilmemek için iradeyi korumanın önemini vurgular.